İçinde bir ateş yanar durur görürüm. Dilin susar gözün konuşur görürüm. Karşımda bir kadın görürüm içi boş. Ruhu elemden gitmiş gitmiş. Değil mi?
Benden geriye bir şey kalmadı paşa kadın. Hepsini bu topraklar aldı benden. Hepsini. Aldı götürdü.
O vakit söyle bana. Geri almaya mı geldin, geri mi geldin?
Ben geri gelmedim. Alacağım, alacağım bir şey de yok kızımdan başka. Onu alacağım. Buraya hiç gelmemiş gibi çekip gideceğiz buralardan.
O vakit niye gitmezsin kızının yanına, konakta seni bekler.
Ayaklarım gitmedi paşa kadın. Zorladım kendimi. Bir adım atayım dedim de toprak eridi altımda. Bu köy masumiyetini yıllar önce kaybetti. Ben kucağımda bebeğimle o ruhu çekilmiş, ışıkları sönmüş, her tarafı talan edilmiş o konaktan sürülürken bir yudum su verenim de olmadı, kol kanat gerenim de. Celal Ağa'nın korkusundan kaderime terk ettiler beni. Söylesene paşa kadın, ben şimdi nasıl yürüyeyim bu köyün sokaklarında? Osman'ımın hatırasının her yere yayıldığı o konağa ben nasıl geri gideyim ha? Sen söyle.
Şehmuz ne demek evde yoktu ya? Sen yanlış eve gitmiş olmayasın oğlum.
Yok ana yok. Bu harmanenin yukarısındaki o eski harabeler var ya, ben oraya gittim. Bana bahsettiğin evi buldum. Duvarda kan vardı ama kadın yoktu. Vallahi billahi yoktu kadın ya.
Bak başımıza gelenler. Bak bu hiç iyi olmadı Şehmuz. Nereye saklamıştır ki bu kadın?
Nereden bileyim Allah'ını seversen ya. Kadın kimdir onu da söylemiyorsun ki.
İşte.
Hangi kadındır bu?
Eh. E, Şehmuz sen in aşağıya, ben geleceğim biraz sonra anneciğim. Haydi. Haydi oğlum sağ olasın. Sağ olasın.
Bana bak Naile. Hangi kadından bahsediyorsun sen? Bilmediğin bir şey mi var?
Yok işte öyle konak çalışanlar falan, onlardan bahsediyorduk.
Bana bak, bana yalan söyleme. Harabe evlerden falan bahsediyordunuz. Hangi kadın bu? Ayten mi bu?
Ah Naile, ah! Senin halledeceğim dediğin bu muydu he? Böyle mi hallettin? Ya kadına kötülük yaparak mı hallettin?
Ya Asiye bir kaza oldu. Düştü yuvarlandı kafası.
Celal! Çıkın hele size diyeceklerim var. Ya bırakın beni.
Bırakın beni. Tamam bırak, bırak, bırak.
Bana bak.
Bırak. Şişt, bana bak, bana bak, sus diyorum sana. Çık dışarıya.
Herkes duyacak.
Sus. Kızım girin içeriye. Siz de girin içeriye.
Sus dedim sana.
Haydi. Bana baksana sen. Sen ne istiyorsun he?
Bunu anda siz istediniz. Celal Ağa!
Bana bak, sus be kadın, sus. Tamam. Alacaksın istediğini. Konağa gireceksin.
İnsan sırdan ibarettir. Kırk yerinden kilitli sandık gibi. İnsan aşktan ibarettir. Kırk yerinden düğümlü kalp gibi. İnsan öfkeden ibarettir, kırk yerinden kenetlenmiş yumruk gibi. İnsan intikamdan ibarettir. Kırk yıl geçse de acısını unutmayan yılan gibi.
Şimdi söyle bana Raziye. Sen hangisinden ibaretsin?
Benim gözümde ne intikam ne öfke yok paşa kadın. Aşkı da yirmi beş sene evveli gömdüm bu topraklara.
Sırların vardır, değil? Bir kısmını burada bıraktın, bir kısmı seninle geldi. Bir Allah, bir de kara ağaç bilir belki.
Bunların hiç ehemmiyeti yok artık paşa kadın. Bunların hepsini Osman Ağam'la beraber bu topraklarda bıraktım ben.
Ya Sultan, senin kızın geldi, hiç korkmadan, bağırarak ben Osman Ağa'nın kızıyım dedi. Babasının hatırasını yaşatmak için yemin etti. Merhamet dedi, merhamet gelecek dedi. Her şeyi yeniden değiştirmek için yemin eden bir kızın var senin. Ya sen?
Bu topraklarda kalpleri dağlanmış anaların ahı var paşa kadın. Hiçbir şey değişmez. Değişmeyecek de.